Evet, evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Burası Sakarya Kuzuluk. Evet. Bu Pınar Hanım'ın tereyağları, kendi yaptıkları tereyağlar bunlar arkadaşlar. Peynirler, tereyağlar, altta da ıspanaklar var. Tekrar haşlanmış patatesler ve
Zaten parası yok şu an.
yine o peynir, evet. Şeyin için, böreğin gözlemenin içine koydu, evet. Burası da evet reçeller, ballar.
Sen verdiğin sözleri tutuyor muydun sanki?
Bunlar Pınar Hanım annesiyle, eşiyle, babasıyla birlikte yapıyorlar bunları. Evet. Bak incir reçeli varmış. Gördüklerini söylüyorum. Dut reçeli var. Ballar var.
Tabii.
Evet. Karadut var arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman, ben her sene geldiğim zaman buraya üç dört sefer geliyorum. Evet, köy yumurtaları. Ama bunlar Pınar'ın hayatındaki yumurtalar gibi iri maşallah. Mısır unu var. Yaban mersin özü, kızılcık özü. Oo, ceviz sirkesi. Allah Allah. Nasıl oluyor acaba ceviz sirkesi ya? Karadut özü, nar ekşisi. Evet, reçeller var. Salçalar ne kadar sende? Bir buçuk kiloluklar. Şunlar.
Onlar yüz lira abi onlar.
He, yüz lira.
Ev yapımı onlar.
Anladım, evet, biliyorum. Evet, burası evet Pınar Hanım'ın. Evet, bazlamalar. Evet, bu da yaptığı ıspanaklı peynirli börekler. Evet, bazlamalar orada. Evet. Sonra evet, bunlar da yaptıkları, evet, erişteler, makarna.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Biz erişte diyoruz, onlar makarna diyorlar.
Bir şey diyeceğim. O kadar durdum.
Evet.
Bayramdan sonraya kadar dayan.
Tarhanaları da var. Tarhanalar var. Evet. Bunlar da Karadenizler buna trite yaparken işi yapıyor ama bunlar da herhalde kurutup yapmışlar, kesmişler. Fırınlamışlar mı artık bilmiyorum ama ama tarhanaları herkese tavsiye ederim. Yalnız ta, tarhanayı yalnız arkadaşlar tereyağlı yapmanız lazım. Evet.
Babanın geldi mi maaşı?
Pınar Hanım'ın erişteleri bunlar. Evet. Karadeniz köy ürünleri meşhur. Ben vallahi hemen hemen Pınar Hanım burası kaç senedir var?
Yani on iki on üç senedir var.
on iki on üç, evet. on iki on üç senedir buraya geliyoruz yani arkadaşlar. Ne yapalım? Ben alıştığım zaman bir yere giderim. Başka yere gitmem. Yandaki komşular da iyidir ama Allah razı olsun ama başka yere alışmadığımız için ben değiştirmek istemiyorum. Benim bir tane tamircim vardır. Bir tane oto elektrikçim vardır. Bir tane kombicim vardır. Bir tane su tesisatçım vardır. Evet. Burada da baharat çeşitleri ama onlar fabrikasyon. Evet. Sonra maşallah yumurtalara bak ya. Oo, yumurta ama benim eşim böyle köy yumurtalarını sevmiyor ya. Vallahi giderken almak lazım.
Onlardan evet, burası da benim Mücahit'le Fatih kardeşimin yeri. Allah razı olsun. Işıklar gene yansıma yaptı. Evet bakın. Kara kovan balığı. Ey ya, oh. Yiyemiyorum ki ya. Benim dişleri takmayın arkadaşlar. Ben yiyemiyorum. Baksana on numara ya. Evet. Evet burada biber salçası, tatlı, acı. Bu ne? El yapımı badem ezmesi. El yapımı vallahi fındıkla badem bitmiş, kalmamış. Salçayı pekmezi yiyen yok. Vallahi baksana. Evet bu da peynir de çok güzel. Evet. Tereyağlar, peynirler. Karşıda da pekmezler, reçeller. Oo maşallah. Baksana. Hepsi var. Evet sucuklar. Neymiş? Evet. Evet. Sucuklarımız da var. Lan sucuğu da güzel. Ama arkadaşlar pandemiden dolayı var ya insanlar gelmiyor. Bak bu sucuklar hep taze. Evet pul biber. Bu Yakup Özdemirler'in mısırından. Yusuf Yakup Özdemir'in Piraziz Köyü, Nefsi Piraziz Köyü'nün mısır unu bu. Meşhur. Diğerleri bakın beyaz. Dikkat ettiniz mi? Biraz daha kalınmış. Evet bu da bakın kahverengi gibi ama çok güzel. İncirler var. Kekikler. Bu da Dansöz Hüseyin'in kekiklerinden. Evet. Hüseyin kaçmaz. Bak evet. Zeytinyağları beş yüz liraymış. Normal. Oh sucuğa bak be. Artık yiyemiyoruz ki ya. Dokunuyor ya. Oo ana. Bizim hanımın sevdiği turşu. Evet. Bu, bunu da benim gelinim yapıyordu Meryem. Ama baksana ya. O bu turşuyu sever. Evet. Elma sirkesiymiş. Evet. Erişteler. Bu ne? Elma kurusu. O hünnap. Hünnapı kurutmuşlar. Ne yapsınlar insanlar ya? Artık alan malan yok. Evet tekrardan uzaktan da reçelleri. Bu dükkan bir dükkandı. Burası bir, iki, üç, dört tane dükkanı birleştirmiş. Fatih kardeşim. Fatih Yazıcı. Evet çok iyi arkadaşlar. yirmi senedir tanıyorum. Gerçi bunu da bize Aysun gelinim tanıştırmıştı. Evet ama onlar artık gelmiyorlar maalesef. Sağ olsunlar. Canları sağ olsun. Ne yapalım. Oh tarhanaların güzelliğine bak Allah'ım. Bu ne ya? Böyle güzel mi olur ya? Nedir ya? Oh şimdi tereyağlı olsa da yesek. Şu pembeler. Mücahit şu e, morlar neydi abi?
Kızılcık tarhanası abi.
He kızılcık. He. Yok ben öyle o tatlı olur. Evet, erişteler ama çok minik minik kesmişler ya. Bu ustalık ister ya. Allah Allah baksana ya. Renkli makarnalar. Allah Allah. Bunlar ama gıda boyasıyla değil mi?
Hayır, sebzeli abi.
He, sebzeyle, sebzeyle kar yapıyorsun.
Havuç, ıspanak abi.
He. Vay be.
Kırmızı turp var.
Bunlar ne? Mücahit şunlar ne?
Onlar da abi kuskus gibi yapılıyor.
Ha, ku He.
Sade erişteye de katılıyor, renk veriyor.
Anladım. Tamam.
Bizde tek çeşit yapıyorlar ya. Benim halam var. Sinop Çiftlik Köyü'nde. Eniştemle halam. Oğulları var on numara. Torunları var on numara. Hepsine Allah razı olsun. Gelinleri var on numara. Arkadaşlar evet.
Vişne, limonata,
Burada da turşu yapmışlar ama daha olmamış mı ya? Ha. Evet, burada da evet mısır unları falan var. Naneler, evet şöyle geçelim. Buralarda gözleme yiyebilirsiniz. Evet. Burada da değişik peynirler, yumurtalar var. Seni çekmiyorum. Evet arkadaşlar, burada da tarhanalar var. Gözleme var. Bu da Yasemin Hanım'ın yeriymiş. Evet. Hmm. Yasemin Hanım, peynirler, evet. Evet, peynirler, değişik peynirler. Tereyağlı. Bu beyazdan sarı tereyağı neden değişik?
Bu yoğurtla beraber olandır, bu da sütten olandır.
He he.
Yani yoğurt karışık bunda.
Anladım, tamam. Allah hayırlı müşteriler versin.
Amin abi.
Evet, evet, evet.
Aydın amca.
Tarhana ev yapılmış. altmış değil ya, normal. Hmm, Allah hayırlı işler versin.
Sağ olun abi.
Hmm. Ablam da benim bir de biz e, Perihan'ın neydi?
Perihan ablanın
Köyü. Yok yok. Şeyde internetten izliyoruz da belki biliyorsundur.
<laughs> biliyorum abi.
Perihan abla mıydı ya? Perihan abla abla. O da kızıyla beraber Kardelen diye bir kızı var.
Şey e, neydi? Kübra.
Yok Kübra yok. Şeyi var. E, Sündüz diye kardeşi var. Seni çekmiyorum ha.
He sen Perihan ablayı diyorum ben.
He he.
Perihan ablayı.
Bak izle onu, çok güzel. Biz de eşimle hasta ama sen nerede izleyeceksin? Sen zaten akşama kadar ayaktasın burada.
Aynen.
Sen şey yapamazsın.
Aynen.
Hadi Allah hayırlı işler versin.
Sağ olun, Allah razı olsun abi.
Hadi sağ olun hadi.
Bekleriz.
Hadi inşallah. Ya biz şimdi Fatihlere, mücahitlere alıştık ya. Başka yere gidemiyoruz ya. Ne yapalım? Başta Pınarlara gidiyoruz.
Öyle. Herkesin kendi müşterileri var abi.
He, ya he, inşallah Allah size de hayırlı müşteri verir.
Başka sağ olun, var var. Allah razı olsun.
Hadi inş aman o Allah eksik etmesin. Hadi hayırlı günler, kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Hadi, evet. Bak esnafların hepsi on numara arkadaşlar. Tabii hepsinin fiyatı aynı. Yani kimse kimseyi kırmıyor. Evet peynirler, evet şunlar da herhalde şeydi ya, bu neydi? Peynirin de adını unuttuk vallahi ya. Aklıma gelmiyor.
Hı. Tulum peyniri, evet tulum. İzmir tulumu demeyince aklıma geliyor. Bak yumurtanın üzerine ne güzel resimler yapmış. Babacığım da herhalde. Ee, güzel. Bu neymiş? Dükkanın adı var mı? Ha. Gamalkova Akmodi. Yabancı herhalde. Evet. Evet bunlar da evet. Tamam, soğanı on lira otuz on lira. Salata değil. Ha, kavrulmuş. Hmm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Oo, fındığa bak maşallah ya. Hmm. Hmm. Yaman fındığı. Evet. Evet, salçalar bizim yaptığımız salçalardan. Cahide Hanım da bunu görmüştür. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bu da Turan köy ürünleriymiş. Evet. Hepsinde maşallah peynirler, zeytinler var. Allah razı olsun. Evet, zeytinler çok güzel. Hayırlı işler. Tereyağı, tarhana.
Buyur abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun abi. Ne istersen tadına da bakabilirsin abi. Helal.
Ya biz e, aldım valla. Yani Allah razı olsun, biliyorum ya hepinizden, buradaki ben bütün arkadaşları seviyorum. Ama biz şimdi burada alıştık ya, bir iki esnafa gidiyoruz ya, onlara alıştık.
Tabii ki abi.
Çayı bu abimizden içiyoruz.
Aynen abi.
He, orada beleş de var, içiyoruz. Abim, abim kızmaz.
Ha?
<laughs> Ama yani muhakkak içeriz çayını.
Ulan Mücahit, ulan Mücahit, beleş çay veriyorsun.
Çünkü olmaz.
Yazacağım onlara hesabı.
<laughs> Hepiniz, ben bütün buradaki esnaflardan memnunum abi. Yani sırf burası değil, dışarıdaki esnaflar da aynı. Bak karşıda Rıdvan var tanıdığım, Fatih, Mücahit, Pınar Hanım, babası Ahmet abi. Zaten biz Ahmet abiyi tanıdık. Ondan sonra daha önceden de Sait Karpuz vardı, Fadime Karpuz vardı. Ben bütün sütleri ondan alırdım.
Doğrudur.
Ya.
Karpuzları oradan
He ya. Ama yok, onlar şeyde oturuyorlar. Burada oturmuyorlar yalnız. Bunlar Kuzula, şey Akyazı'ya giderken solda onların bir evi var. İki katlı, altında garajı var. Oğlu Şenol var, Şenay var kızı.
Tamam.
Heh.
Şimdi oldu.
Onlar Fadime abla biliyorsun rahmetli oldu üç dört sene önce. Ama Sait abi de evlenmiş, çok memnun oldum. Çünkü adam abi altmış beş yetmiş yaşında bekar kaldı. Ne yapacak? Geline şey, kızları dışarıda. Biri İzmit'te, biri İstanbul'da. O da yük olmak istemiyor. Öyle bir insan. Utangaçtı yani. Ya. Ama çok iyi. Ben hepinizden memnunum. Allah razı olsun. Hadi Allah hayırlı müşteriler versin. Kolay gelsin, hayırlı işler. Sağ olun. Ben valla kamerayı çek, sizi çekmiyorum.
Sizin yalnız konuşmanız çıkar. Yok olsun ya. Şimdi ayıp olmasın. Hepiniz bayan olduğunuz için çekmeyeyim. Benim de çünkü eşim var, çocuklarım var.
İnce düşünüyorsunuz, güzel düşünüyorsunuz.
Efendim?
Güzel düşünüyorsunuz, ince düşünüyorsunuz.
Ha, çekmem ya. Belki hani ben bunun için YouTube'a koyuyorum ya.
Sağ olun.
İnsanlar yanlış anlamasın.
Doğru, doğru söylüyorsunuz.
Beni çekebilirsin.
O, ne, evet.
Ben yakışıklıyım, beni çekebilirsin.
Buyur. Abi ben senin adını hep unutuyorum.
Unut tabii ya.
He?
Bir daha sorarsın, unuttukça sorarsın.
He. Sor abi, söyle.
Recai, Recai.
He? He.
Recai.
Recai abi. Evet. Bu da Kuzuluk e, köy pazarının müdavimidir abi. Her geldiğimizden Recai abiden muhakkak çayımızı içeriz. Pınar'ın yanında gözleme yerken Recai abiden çayımızı içeriz abi. Çayı da on numara. Sağ olsun. Öbür tarafta da Selimler Melimler var. Onlarınki de güzel. Çay bahçesi BİM'in yanında. Onlar biraz değiştirdiler oraları ama ne bileyim.
O ön tarafa tüken yapmaları bozdu binayı.
Evet, o kötü oldu. Çok güzeldi orası ya.
O bozdu.
Gidiyorduk, mangal alıyorduk, piknik yapıyorduk, şey yapıyorduk Recai abi.
Kendini öldürdü yani. O binayı yapması kendini öldürdü.
He, evet. Yani yok yok zaten hani durumları iyiydi. Çok iyi insanlar.
Tabii abi.
Kötü değiller. Çok iyi insanlar ama niye öyle yaptı bilmiyorum. Ne kiraya vereceksin abi? Burada kiralar zaten ucuz. Oranın yapacağı yedi sekiz. Zaten oradan yazın on katını çıkartıyordu o.
Oo, kaç on katı.
Tabii ya, ne yap? Demek öyle. Belki babaları öyle istemiştir, kardeşler.
Olabilir dediğim gibi.
Hadi Recai abi, hayırlı işler abi.
Hadi Allah razı olsun.
Hadi Allah hayırlı müşteriler versin. Evet, tulumlar yüz yirmi ama tulumlar niye bu şey tulum peynirler? Diğer peynirlere nazaran tulumlar ucuz ya. İstanbul'da da iki yüz liradan aşağı tulum yok.
He he hallet de ondan sonra yarın çıksınlar.
Ay ha, aman aman Allah korusun. İzmir tulumu var mı buralarda?
Abi gelmiyor pazara.
He.
Erzincan ve İzmir bütün pazara gelmiyor.
Ya yenge bunlar şey bacım, bunları bizim benim eşim yemiyor. Öbür tulum İzmir olsaydı alırdık vallahi.
Ya tabii
He.
İzmir tulumu istiyorsan Kaya Çiftliği var, orada var.
damak tadı. Buyurun. Yeni geldi tulumlar
He. Kaya çiftliği nerede yenge?
Hemen A yüz birin şey, BİM'in aşağısında.
Bulamazsınız pazarda. Genel olarak pazarda yok.
He, dur bir bakarım. Tamam. Tamam hadi hayırlı işler. Allah hayırlı müşteriler versin. Evet, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Evet, her yerde gördüğünüz gibi peynirler arkadaşlar. Evet, kompostolar. Neymiş? Kızılcık özü falan.
Öz onlar, doğal.
Şişeler de güzel ya, ne güzel. Yenge, köy tavuğunu kaça kesiyorsunuz?
seksen lira kilosu. Tartıyorum, gramajına geliyorsa.
Şimdi bir dakika, çiğ olarak mı tartıp veriyorsunuz?
Tabii ki.
Ama ben mesela desem ki kes benim için, adımı versem keser misin öyle?
Kesilmiş, temizlenmiş tavuk var.
Ama öyle değil. Kes dersem kesiyor musunuz?
Kesiliyor evet de var zaten ama kesip temizlenmiş.
He. Hayır, hayır ama ben hani kan akıtma açısından diyorum yani. Hani bazı zaman böyle kesiyorum, ediyor, e, kesiliyor ya öyle. Allah rızası için. O için diyorum. Öyle kes derse keser misin? Dur bakalım, giderken unutmazsak eş, eşime sorayım da. Hadi Allah hayırlı müşteriler versin.
Sağ olun.
Evet.
Esasında herkes fiyatları kaldırmış ama ya fiyatlar zaten hepsi aynı hemen hemen. Koymak lazım.
Stand, standart üç aşağı beş yukarı aynı ama ürünler, örneğin tereyağlar her tezgahta lezzeti farklı.
Evet. Yok yok hayır hayır ama yine de eskiden herkes fiyat koyuyordu.
Fiyat ol, fiyat olduğu zaman bakıp geçeceksiniz.
He, doğru. Böyle muhabbet etmeyeceğiz. Doğru. Hadi hayırlı işler. Dedin kilosu yetmiş.
Sağ olun.
Şeyin tavuğun kilosu yetmiş.
seksen.
Şey pardon. Ben ya yetmiş seksen. yetmişe de alır da dur bakayım eşim isterse alırım. Benim çocuklar yemez de.
yetmiş seksen fark etmez olmuyor. Arada on lira oynuyor.
Beş olmaz. Ya ortasını buluruz ya. Üç aşağı beş yukarı onu değil mi bacım? O hallolur yani, o sorun değil. Yeter ki eşim istesin. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Yeter ki eşin istesin. Sen yüz liradan da alırsın.
Sağ olun.
Ya ben çünkü ha bak gördün mü bacımı? Ya bak nasıl bildi işi.
Ya yeter ki istesin.
Ha, o yeter ki işte.
Yengenin adı ne?
Nurten.
Nurten. Yeter ki Nurten istesin değil mi?
Heh, doğru.
Dünyaları alırsın ona.
Evet ha bak doğru söylüyor. Gördün mü yenge? Hadi, hadi Allah hayırlı müşteriler versin.
Aha.
Yüzlerinizi çekmiyorum ha.
Çekme çekme. İyi, iyi yapıyorum.
İçiniz rahat etsin. Ha. Çekmem yani. Hep erkek olsa çekeceğim de bayansınız hepiniz. Herkes ne?
Bak e, Recai abi çekebilirsin bak orada.
Onu çektim, çektim.
Onu çektin tamam.
Recai abi çektik. Allah razı olsun. Evet.
Tamam meşhur oldun Recai abi, hadi iyisin.
Bura, evet, evet. YouTube'da işte izlersiniz Kaya Diş Sağlam diye.
Neyi sağlam?
Kaya Dişi Sağlam.
Kaya dişi sağlam.
Evet, Kaya amcanın serüvenleri. Evet.
Ha bakarız.
Evet, bakın. Abone de olursanız memnun olurum. Hadi Allah hayırlı müşteriler versin. Kolay gelsin. İnşallah bakayım bu ablanın neymiş? Ee, Mehtap, Mehtap Hanım'ın yeri. Tamam. Şey, tavuğu unutmayayım diye buraya YouTube'da da çıksın giysin. Evet, Mehtap'ın yeri.
Güzel pişsin.
Evet. Evet, yine tarhanalar. Ama arkadaşlar burada sapsarı da. Kamerada niye böyle çıkıyor bilmiyorum. Evet, evet. Kardeş bu iri yumurtalar ne kadar, küçükler ne kadar?
İriler üç buçuk, küçükler üç lira.
Üç, he, tamam.
Biri çift sarılı çiftlik, biri de köy yumurtası.
He, dur bakayım, dur. Anladım. Hadi Allah hayırlı müşteriler versin. Evet, pazardan çıkıyoruz. Bu tarafta da var tabii ki. Gördüğünüz çok güzel ya. Ben böyle vallahi arkadaşlar ben seyretmeyi sevdiğime göre ha, ezan da okundu. Ana namazı kaçırmayız inşallah. Evet. Evet, burada da tarhanalar. Ben böyle seyretmeyi hoşuma gidiyor. Hüseyin Bey. T R Bilgisayar'ın C E O'su. Hüseyin Kaçmaz. Bu, bak bu abimizde bulgur da var. Hmm. Köy bulgurmuş. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Sizden de. Hmm. Hmm. Börülceler ne kadar kilosu?
Şu şu börülce ya şu şu.
Fasulye o.
He he. He, böyle ha elli lira. He. Bir ara bakarız ya, ondan giderken alırız İstanbul'a inşallah. Evet, hayırlı işler. Allah hayırlı müşteriler versin. Evet, çok güzel. Ha, ne güzelmiş ya. Acaba şimdi mi bunları ekme zamanı? Evet. Mısır unu, kara şimşek. otuz beş liraymış kara şimşek ve erişteler. Evet. Evet. Çok güzel. Salçalar yine burada. Evet. Tereyağlar. İçeride de dolu. Peynirler. Zeytinler. Hınnaplar. Evet. Arkadaşlar. Cevizler, incirler burada. Evet. Çok güzel, evet. Gidelim bir de Rıdvan'ın yerine gidelim. Bakalım Rıdvan'ın sebzeci dükkanı varmış. Bizim eski pekmezcimiz Rıdvan. Hmm. Herhalde Rıdvan'ın yeri burası. Rıdvan da yerinde yok herhalde. Evet. Evet, burada Rıdvan'ın ıspanakları falan ama çocuk da tabii. Hayırlı işler. Bu Rıdvan'ın yeri burası mı? Ha, Rıdvan nerede? Ha, tamam tamam otur otur. Otur ya otur.
Herhalde canlı yayın yapıyor amca.
Evet, canlı değil. De YouTube'da izler Rıdvan. Evet, bu da kardeşim Rıdvan. Evet, burada Kuzulu'nun meşhur pekmezcisiydi.
<laughs> Şimdi manavı oldu.
Şimdi manavı oldu. Evet, gördünüz. Ama bu arkadaşı böyle bakın. Birazcık göbeğine kadar çekeyim. Ben vallahi tanımadım. İki senedir görmüyorum. Ben tanımadım.
Bir seneyi de geçti. Üç sene oldu.
Ha, e, yok ya iki sene ya. İki kere kiraya verdim. Ondan önceki şey değil. Evet, ne güzel bak, sebzeleri, maydanozları var. Biberler var. E, iyi abi, senin fiyatlar daha ne olacak? Ben geçen hafta aldım pazardan. Şu biberleri otuz beş lira. Gene ucuz senin. Şu ye- yeşil ne kadar? Yeşil ver.
O eskisi yirmi, yenisi yirmi beş lira.
Ee, bak iyiymiş ya. Ha. Bak ne güzel, evet. Vallahi güzel. Şu köy biberi ne kadar?
otuz iki.
Ee, bu acı mı şu sivri dedi?
O pahalı biraz. Acı.
Hı. Arkadaşlar bak ben geçen sene Rıdvan şu domateslerden üç tane ektim. Belki böyle iki kasa domates yedim biliyor musun?
Evet.
Ben anlamadım arkadaş, ne bereketli bu ya.
Evet.
E de kendin eksen abi burada tenekeleri. Vallahi ya. Çok güzel. Muzlar ne kadar? yirmi beş. İyi, normal. Ha, aldım ya. Gelirken hep tüh. Senin sen pazarını almazdım ya. Tüh.
Olmasa iyiydi. Vallahi güzel. Evet, Rıdvan'da da bak ucuz ha her şey vallahi. Bak mısır unu yirmi liraymış. Sarımsaklar ne kadar ama küçük ya.
Küçük otuz beş, büyükleri bitti.
Ha yok. Büyük olsaydı. Büyük gelirse eğer ha, ay tüh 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 tüh.
Seneye artık yeni sezon.
Şunlar şu karşıda görünen var bak. Afyonsarı patatesin üstündekiler. Onlar tekli mi yoksa?
Ondan dökülen.
Ha yok, o zaman yok. Evet, biberlerin güzelliğine bak ya. Evet, ne yapayım ya, Rıdvan'dan biraz şundan alayım bir beş on tane. Sabahleyin közleme yaparız belki. Biraz bizim hanım seviyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun. Rıdvan'ı da en son Rıdvan'ı çekeyim. Rıdvan Bey bak, kanal Kaya Dişi Sağlam.
Bekleriz.
Tamam mı? Kaya amcanın serüvenleri diye girersen YouTube'a inşallah orada şey var.
Aynen.
Evet. Burası da dışarısı. Manzarayı çekelim. Bugün baksana hava çok güzel şansımıza. Bugün e, onu mu ayın?
on bir.
on bir, evet. Bugün on bir Mart iki bin yirmi üç. Ezan da bitti. Ezan da duydunuz baksana. Oo, şu dağın tepesine çıktık arkadaşlar. Yakup, ben, kayınpeder, Ahmet, Mert, Uğur, ufaktı, Şahin. Hep o zaman küçüklerdi, evet. Şurada da ileride de benim Ali Demiralay abim var. Şu sol tarafta da bir Ali abimiz vardı. Zeki abi var burada. Benim Zeki abim de on numaradır. Dokurcun köyünde de Cevat abim vardı. Allah razı olsun ama onunla telefonlarını kaybedince görüşemedik. Allah'ıma Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Kaya Dişi Sağlam. Kaya amcanın serüvenleri diye girerseniz inşallah memnun olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kuzuluk pazarı. Köylü pazarıymış. Evet.